Herkese merhaba arkadaşlar, merhabalar. Umarım çok çok iyisinizdir. Ben Arzu, Kozmiktarot kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi aklımdakikişi ile ilgili neler olabilir? Andaki enerjide aklımdakikişi ve ben desteni seç açılımı yapacağım. Evet, iki farklı deste oluşturacağım arkadaşlar. Bakalım aklımızdaki kişiyle ilgili bizim için neler öngörecek kartlarım. Şunları şöyle açayım. Önce destelerimizi bir oluşturalım. Ve ondan sonra şuradan alacağım. Aklımdakikişi ile ilgili anın enerjisinde bizim için ilişkimizin potansiyeli nedir dedim ve kartlarımı çekmeye başladım arkadaşlar. Hepinize şifa, ışık ve rehber olması niyetiyle, farkındalık olması niyetiyle zaten iki tane geldi. Evet. Kartlarımı çekiyorum. Şu destemden bir kart çekmek isterim. Bakalım kartlarım sizin için neyi öngörecek? Bunu çekiyorum. Evet arkadaşlar, iki farklı grup kart çekiyorum. Aklımdakikişi ve ben. Önce gruplarımı oluşturuyorum. Daha sonra sizin niyet etmenizi isteyeceğim. Ama ben hepinize şifa, ışık ve rehberlik olması, farkındalık olması niyetini alarak zamansız bir zamana kolektife yapıyorum açılımımı. Biliyorsunuz kolektif açılımlar elbette ki hepimize uymayabiliyor ya da her alanda uymayabiliyor. Ama siz size uyanlarını alın ve diğerlerini dışarıda bırakın lütfen. Bunun dışında bu aklımdakikişi dediğim kişi sizin için herkes olabilir. Yani aklınızda her kim varsa, bu bir arkadaşınız olabilir, bir dostunuz olabilir, anneniz, babanız, sevgiliniz, eşiniz, eski eşiniz, ayrıldığınız sevgiliniz, her kimse aklınızda, ona niyet alarak açılımı dinleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir bakıyorum başka bir de melek tarot kartlarımın bir rehberliğini almak istedim.
Evet. Şimdi arkadaşlar iki grubumuz var. Bir desteni seç açılımı yapacağız. Şuradan bu gruba kırmızı diyorum. Bu gruba da mavi diyeceğim. Allah, gıç gıç sesler. Evet arkadaşlar, derin bir nefes alın ve sizin grubunuz hangisi? Lütfen şifa, ışık ve farkındalık olması niyetiyle grubunuzu seçin. Ben de 2 dakika, yani 2 saniye, 10-15 saniye bunun için sizi bekliyorum. Lütfen konsantre olun. Aklınızdaki kişiye konsantre olun. Ve size uyumlu olacak olan mavi destemi yoksa kırmızı destemi seçin. Ben de kahve içeyim. Evet arkadaşlar, seçmiş olduğunuzu düşünerek önce mavi desteği hemen açıp yorumlamaya başlıyorum. Mavi destedeki arkadaşlarım için yeni bir başlangıç zaten söz konusu. Duygusal anlamda güzel bir başlangıç söz konusu ve artık yola çıkılmış. Artık bu başlangıç her neyse bunu kutlama aşamasına gelmişsiniz arkadaşlar ve bu anlamda duygularınız size çok rehberlik yapıyor. Duygularınızın da desteğiyle bakın her ikisinde de aslında bu ay tanrıçası ve araba Yengeç burcunu da simgeler. Yengeç burcu da biliyorsun ev ve aileyle alakalı bir burçtur. Daha çok evimizi, yuvamızı anlatan. Dolayısıyla bu başlangıç aslında bu mavi grubu seçen arkadaşlarım için artık ortaya çıkmış, maddesel anlamda ortaya çıkmış şefkatli bir bağlantı, yani ismi konma ihtimali olan bir ilişkiyi öngördüm ben mavi grubu seçen arkadaşlarım için. Ah bakın direkt aile kartım çıktı zaten burada. Buna bir bakmak istiyorum. Evet. Şimdi birazdan hepiniz için bunları yormak istiyorum. Şimdi arkadaşlar güçlü olmanız ve kadersel bir sıçramayı öngördü kartlarım sizin için. Bu içinde bulunduğunuz, çıktığınız bu yolculuğu biraz riskliymiş ya da ne olacağını bilmiyorum. Yani gerçekten bu yola çıkmalı mıyım diye arada sırada kendinizi sorguluyor ve irdeliyor olabilirsiniz. Ama yani zaten artık bu bakın kutlama var, yani bu yola artık zaten çıkılmış. Lütfen bunu Şey yapmayın, yani bu kadersel de bir yol. Hani bu anlamda kendinizi geri çekmeyin. Yani yolun yarısına gelmişken ya dur ben ne yapıyorum diye düşünmek yerine o yolun, yolculuğun keyfini çıkarmanız gereken bir dönem sizin için. Hayatınızda bir değişim söz konusu. Ben buna aslında ilişkinizin adını koymuş olmak adına o değişim, yani beraber olmayan arkadaşlar, herhangi bir ilişkisi olmayan arkadaşlar için bir ilişkinin başlangıcı ya da ilişki içerisinde bir nişan, söz, düğün, evlilik gibi bir durumun söz konusu olması gibi düşünüyorum. Ya da bu tabii dedik ki herkes için bunu düşünebilirsiniz. Yani aklınızda oğlunuz varsa, anneniz varsa da düşünebilirsiniz bunu dedim. Fakat bu düşündüğünüz kişiyle ilgili, yani ya o kişinin hayatında bir başlangıç söz konusu, bir yola çıkmıştık ve bu aslında keyifli, kutlamalı, eğlenceli bir durum söz konusu. Ya da sizin zaten onunla beraber çıktığınız bir yol, bir kutlama söz konusu. Yani bu yalnız artık elle tutulur, yani evet bak bu oldu diyebileceğiniz bir konu. Ailece de son derece uyumlu, keyifli. Yani şöyle yorabilirim. Mesela siz çocuğunuzla ilgili bir şey düşünüyorsunuzdur. Atıyorum bir sınavda başarılı olur ve hep beraber bir kutlama yaparsınız ve o sınav sonrası çocuğunuz bir yolculuğa çıkar. Ya da işte herhangi bir ilişkiniz vardır. O ilişkiyle ilgili artık yeni bir başlangıç, yeni bir yol olur. Yani bu aslında arkadaşlar bu kartlarımı bu böyle görünce hani bunun adının konmasını bir nişan, bir söz gibi de yorabiliyorum ama belki de bazı, tabii bu kolektif bir açılım, her şey mümkün. Belki bazı arkadaşlarım bu yeni başlangıcı ilişkiyi sonlandırmak olarak da çalıştırabilirler. Ama bu onların hayatlarına keyif verecek. Yani bu ilişkiyi iyi ki sonlandırmışım diyerek kutlama yapabilecekleri bir potansiyeli barındırıyor. Şimdi bu konuda sandığından daha güçlüsün ve gücün sana mutlu son getirecek dedi kartım. Gerçekten aslında ruhsal olarak ve fiziksel olarak o hareket anlamında çıktığınız bu yolda kendinizi gerçekten güçlü hissettiğiniz bir dönemdesiniz. Ve bu değişim artık hayatınızda yani bir şekilde zaten sinyallerini çoktan vermeye başlamıştır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şurada da bir bakayım. Yaşamın çok hızlı ilerlemeye başlamak üzere, duraksamadaki konular aniden tüm dikkatini gerektirecek. Oturmak ve ölçüp tartmak için zamanın yok, ilerlemeye devam etmelisin. Detayları en iyi şekilde gözden geçir. Hızlı düşünen ve yapılması gerekeni hızlı kavrayan biri var. Bu sen de olabilirsin. Bu kişi kendinden emin ve cesurdur dedi kartlarım bana. Yani Kendi kendinizin demek ki önüne geçmeyeceksiniz. Olayları biraz akışına, yani herhangi bir şeyle de karşılaştığınızda eyvah ne oluyor diye karalar bağlamaktansa tamam bu olduysa şimdi bunu nasıl aşabiliriz diye bir düşünce tarzıyla hemen bunun bir tık ötesine geçebilme potansiyeli sizin için mevcut. Evet arkadaşlar, mavi kartı, mavi grubu seçen arkadaşlarım için yorumumuz böyle. Bakalım şimdi kırmızı. Evet, yeni bir başlangıç ve bu başlangıç her neyse bu arkadaşlarım bu başlangıçtan keyif alacaklar. Evet, şimdi gelelim kırmızı grup için. Kartlarımızın öngörüsü nedir? Önce bir açalım. Evet. Şimdi arkadaşlar sizin için de, yani kırmızı grubu seçen arkadaşlarım için de bir yolun başlangıcı söz konusu. Fakat bu arkadaşlarım çok fazla kaybettikleri, yani elindekilerin kıymetini bilmek yerine kaybettiklerinin arkasından üzülüp ağlama konumuna geçebilme ihtimalleri var. O yüzden bu kırmızı gruptaki arkadaşlarım bilinçli farkındalıkla lütfen bunu yapmasınlar. Yani burada bir neyi kaybediyorum, eyvah ben bu yola çıkarsam ama ardımda neyi bırakmış olurum diye bir huysuzlukla, bir mutsuzlukla bu yola devam etmesinler. Bu yol aslında onların hayatlarına gerçekten hareket ve renk getirebilecek bir fırsatı barındırıyor. Bu arkadaşlarım da öncelikle enerjileri çok kaygılı. Yani belki de bu çıkılacak yolda ne yapacaklarını bilmedikleri için kaygılanıyorlar bu gruptaki arkadaşlar. Yani bu aklınızdaki kişiyle ilgili çıkacağınız yolculuk ya da bu kişinin çıkacağı yolculuk aslında güzel ve keyifli bir sonu, bir durumu, bir fırsatı barındırıyor. Fakat çok fazla kaygı çalıştırıldığı zaman o kaygı enerjisi işte şunu getiriyor. Yani şu, bakın bu iki insan da ne kadar üzgün. Bilinçli farkındalıkla bundan uzak durmaya çalışın arkadaşlar. Bundan uzak durduğunuz takdirde aslında takdir edilmek, yani onurlandırılmak, bu şu fırsatı kullanmış olmak, hani burada sizin hayatınıza hareket getirecek, heyecan getirecek bir fırsat sunulma ihtimali var. Eğer ki bunu görmemeyi seçerseniz, hani o bardağın boş tarafına bakıp da bununla huysuzlanmayı, sürekli kaygı geliştirmeyi seçerseniz maalesef tabii ki görememe ihtimaliniz var ama bilinçli farkındalıkla hayır, benim elimdekilere ve çıktığım o güzel yoldaki bana fırsat sunan durumlara bakacağım dediğiniz takdirde aranızdaki ilişki herkes tarafından takdir edilecek, onay alacak bir ilişki, bir beliriş. Bakın hemen bu onayın arkasından zaten bir beliriş, bir ortaya çıkma, yani artık aramızda bir ilişki var, elde tutulan bir şey var durumuna gelebilme potansiyelini barındırıyor. Evet, bu kaygıyı çalıştırmadığınız takdirde zaten bir iyileşme, belki de bu kaygı geçmiş hatalarınızla ilgili, bu kişiyle daha önceden, yani bu kişi her kimse, çocuğunuz olabilir, aklınızda her kim varsa onu tutabilirsiniz dedim. Babanız olabilir, anneniz olabilir, eski arkadaşınız, erkek arkadaşınız, kız arkadaşınız, her kimse geçmiş hatalardan, belki de kırgınlıklardan bu kaygıyı barındırıyorsunuz. Bunlardan iyileşme, özellikle bu geçmiş hataları belki de karşılıklı konuşarak, diyalogla artık yeni bir yola çıkmak adına hani geçmişi bir tarafa bırakalım ve biz bu yeniden bu fırsatı birbirimize tanıyalım ve devam edelim şeklinde bir fırsatı barındırıyor. Bu öyle bir şey varsa da aranızda eğer hani geçmişte yaşanılanlardan dolayı bu artık bir yol değil, artık yeni bir yola çıkamayız. Çünkü geçmişte çok kötü şeyler yaşadık gibi bir durumdan bu kaygıyı çalıştırıyorsanız lütfen bunun üstesinden nasıl gelebilirim şeklinde bir bakış açısıyla bakın. Bununla ilgili neler yapabileceğinizi, hani şu 3 tane kupa şurada devrilmiş ama geride şu 2 kupa var ya, bu 2 kupa hala sizin kullanabileceğiniz 2 kupa. O yüzden bu geçmiş hatalarını, bakın burada da kartım söyledi, bunları tamir edip bu yola çıkabilirsiniz dedi. Eğer ki bu kaygı ve üzüntü geçmişle alakalı bir şeyse aranızda, onları da bir şekilde telafi edip tekrar yeniden bir yola çıkabilme ve bu ilişkinin artık belirmesi, ortaya çıkması potansiyeli sizin için mevcut. Kartımı da alamadım ama bakın beliriş kartı. Bu anlamda biraz anda kalmanız, anın enerjisini kullanmanız çok önemli. Biraz da belki hafif bir politik olmanız, hani gereği, yani politik olursanız eğer olayların gidişatı sizin için ama çok sivri dilli, çok sert, çok böyle net, hayır bu böyledir, hayır işte şunu şöyle yapmalısın gibi böyle çok keskin tavırlar değil de biraz daha politik, biraz daha yumuşak olmanızı kartlarım sizin için tavsiye ediyor. Ve uzun süredir evde oturuyorsun, biraz temiz hava al, yani birazcık ortamınızı lütfen değiştirin. Şu duruma ve kaygıya düşüp de bir depresif bir hal aldıysanız eğer, lütfen buradan çıkmak için gerçekten hani biraz çıkıp dolaşabilirsiniz. İmkanınız her neyse doğayla bir arada kalabilirsiniz. Bu sizin ruhunuzu iyileştirmeniz yolunda gerçekten çok iyi gelebilir. Kalbindeki romantik kıvırtılar evreni sana en harika aşkı getirmesi için harekete geçirdi. Bu ilişkinizde aklınızda tuttuğunuz kişi kimse Bu gerçekten sevdiğiniz, gerçek sevgi barındıran bir kişi diye düşündürüyor ve zaten direkt gerçek sevgi diyor bana kartlarım. O yüzden bu kişiyle aranızda bu kaygının gelişmesine sebep olan sonu gerek şimdi gerek geçmişten gelen bir şeyse bunu telafi edebileceğiniz ve telafiyle beraber o takdiri alıp bu ilişkiyi yeniden başlatabileceğiniz potansiyeline sahipseniz lütfen bu potansiyeli kullanın arkadaşlar. Melek kartlarımın tavsiyesine gelince ki bundan önce şurayı bir bakacağım. Dilek kartım sizin için dedi ki yaşadığınız sürecin aslında sizi mutluluğa götürdüğünü fark edeceksiniz. Yani bu kadar çok üzüldünüz ama bunun sonunda bir mutluluk mümkün. Siz de bunu fark edebilirsiniz. Burada yani bir umut var. Bir umut var ama bilinçli farkındalıkla arkadaşlar o umudu kullanmayı seçerseniz eğer, tabii ki her durumun bir umudu var ama siz de bu kırgınlık, bu kaygıyı geliştiren konu her neyse lütfen bunu bir an önce çözümleyin ve o yola beraber çıkın. Melek kartım dedi ki iki kişi birbirine aşık olduğunda yakın bir ilişki gelişebilir veya mevcut bir ilişki daha çok güçlenebilir. Dostluklar ruhsal bağa doğru derinleşebilir. Karşılıklı saygı ve anlayış bulunmaktadır veya gelişecektir. Zorlu gördüğün ilişkilerden vazgeçme, hala ümit var. Yani gerçekten muhteşem. Teşekkür ediyorum kartlarımın rehberliğine. Evet arkadaşlar, kırmızı grubu seçen arkadaşlarım için de bu şekilde. Sevgiyle ve hoşçakalın. Hoşçakalın demeden önce kanalıma abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz sizlere ben hediye olsun, hediye vermek amacıyla açılımlarımı yapıyorum. Sizler de bana bir hediye vermek için abone olmayı seçebilirsiniz ki beni çok mutlu edersiniz. Evet, görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşçakalın arkadaşlar.